Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Yedi Cihana Hükmeden Türklerin nasıl bu hale geldiğini anlatacağız. Arkadaşlar, Orta Çağ'da zengin Türklerin bir resmini görüyorsunuz bu ilk fotoğrafta. Ardından geçtiğimiz ikinci fotoğrafta arkadaşlar coğrafi keşiflerle başlıyoruz konumuz. Sağ taraftaki adamın adı Kristof Kolomb'tur. Bu adam Amerika'ya gitmiştir fakat orayı Hindistan sanıp enayi gibi geri dönmüştür. Ardından Amerigo Vespucci adında bir adam geliyor. Aynen bu adam, gördüğünüz adam. Amerigo Vespucci Amerika'yı keşfediyor. Oradaki kaynakları Avrupa'ya getiriyor. Avrupa zenginleşiyor. Bunun ardından Rönesans başlıyor. Bu resimde gördüğünüz adam Leonardo da Vinci'nin ta kendisi arkadaşlar. Bir sanat akımı olan Rönesans'ı başlatıyor. Avrupa'da uyanışı başlatıyor. Ardından diğer resimde arkadaşlar reform hareketlerimizi anlatacağız. Bu gördüğünüz adam arkadaşlar reformu başlatan Martin Luther King'in ta kendisi. Görseldeki telif hakkından dolayı üstte yazan yazıya aldırmayın. Reform hareketleri sonucu kilise baskısı dogmatik düşünceye bitiyor arkadaşlar. Avrupa'da tam anlamıyla bir uyanış başlıyor. Ardından arkadaşlar o dönemdeki uyanışa sağlayan Belçika halkı Avrupa'daki ve devam ettiğimizde reform zamanında genel olarak kilise de tüm güç olduğu için kilise marketlerden, herhangi aşevlerinden ve benzerinden yemek çıkmasını engelliyor. Halkı aç bırakarak ölüme sürüklüyor. Bunun üzerine halk ucuz bir protein kaynağı olan tavuk ciğeriyle besleniyor. Ardından arkadaşlar sanayi devrimi geliyor. Sanayi devrimini başlatan kişi fotoğrafta gördüğünüz arkadaş. Sanayi devrimi ile birlikte küçük atölyeler büyük fabrikalara dönüşüyor. Yüksek miktarlarda üretim yapılıyor. İhracat başlıyor Avrupa'da. Ardından arkadaşlar sanayi devriminden sonra Birinci Dünya Savaşı başlıyor. Gördüğünüz Birinci Dünya Savaşı Almanya Başbakanı Merkel'in büyük dedesi. Ardından arkadaşlar bu görseli pek bilmiyorum. Bizim okulu burası. Çok aldırış etmeyin. Ardından küçük bir oyunumuz var. Birinci Dünya Savaşı dönemleriyle alakalı. Tavuk oyunu arkadaşlar. Eğer tavuğa baktıysanız kaybediyorsunuz. Hepinize teşekkür ederiz izlediğiniz için. Bay bay.